Of, siz burada ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyoruz.
Sıkılmadınız mı sürekli böyle zıplamaktan? Hadi bir oyun oynayalım.
Ne yapalım ki? Ne oynayacağız? Yastık savaşı olur mu?
Hayır, benim daha farklı güzel bir e, oyun buldum. Onu oynayalım.
Ne oynayacağız?
Yerde lav var oyunu.
Oo, çok güzel.
Evet, yerde lav oyununa var mısınız?
O zaman yere basmak yasak mı?
Evet, yasak.
Tamam. Hadi bakalım.
Lavlar var yerde.
Ne yapacağız yerde lavlarda?
Yerde lavlar var. Onlara basmayacağız.
Anne!
Elif, sana bir görev veriyorum.
Efendim? Ne?
Burada tavşan ve bebeğin mahsur kalmışlar.
Bekle. Bir saniye Eylül.
Onları...
Kurtarsın, bir tanesini Elif kurtarsın.
Aa evet, evet, evet daha mantıklı.
Evet.
Bakın şimdi oradaki tavşan ve bebeğe mahsur kalmışlar.
Hadi bakalım.
Onları kurtarmamız gerekiyor.
Nedense lav yetişiyor onlara. Çabuk olun.
Evet, hızlı bir şekilde hızlıca lavları hızlı bir şekilde lavlardan geçerekten köprünün üstünden, koltuklardan, kalelerden, köprülerden hoplaya zıplaya gidin işte.
Evet. Nereden? Buradan, buradan dolan. Buradan, buradan olmaz. Buradan. Hadi. Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bence yere basmayın bak.
Neden geliyor?
Lav yükseliyor. Lav yükseliyor.
Evet, lav yükseliyor, çabuk. Ay düşme. Çabuk. Hadi bebeklerini acilen kurtarman gerekiyor.
Hadi dikkat et, yere düşme. Eğer yere düşerseniz kaybedersiniz.
Hadi bebeklerini kurtarman gerekiyor çabuk.
Bunu kurtaracağım. Masaya değebilir miyim?
Tamam. Tavşanı kurtar.
Tavşanı kurtar. Eylül sen de bebeği kurtar.
Masaya değebilir miyim?
Evet, kurtar hadi.
Evet.
Kurtar.
Anne ben vazgeçtim. Bebeği kurtaracağım.
Bence de kırmızı başlıklı kız çok kötü mahsur kalmış orada. Onu kurtar. Aferin sana.
Elif dikkat et.
Dikkat et, lavlar çok yükseldi çabuk.
Dikkat et.
Hemen geçmen gerekiyor.
Tamam.
Nereye?
Bana getirin çabuk.
O tarafa doğru git.
Yere basmadan ama dikkat edin.
Aferin sana, çıktı Elif, kurtuldu.
Çabuk.
Sıra Eylül'de. Eylül sen aldın mı?
Yere düşme.
Ne çabuk aldın.
Oh, yeni
Dikkatli. Dikkat et, lavlar var.
Dikkat et.
Aa, düşüyordu az kalsın. Son dakikada kurtuldu gel.
<laughs> Az kalsın düşüyordu.
Evet, az kalsın düşecektin lavların içine.
Lavların üstüne düşüyordu. Ver. Ver bana.
İyi arkadaş.
Aferin. Durun. Boncuk ve Ayşecik yok.
Bunun yavrusu yok.
Evet, Boncuk ve Ayşecik yok.
Nerede?
Neredeler?
Nerede?
Arkadaşlar neredeler?
Nerede?
Allah'ım, Boncuk ve Boncuk ve şey Ayşecik nereye gitti?
Orada arada.
Kayboldu. Orada lavların arasında mahsur kalmışlar.
Eyvah, orada kalmışlar. Elif.
Kızlar ne yapacağız? Elif nasıl kurtaracak?
Anne benim bir, benim bir fikrim var. Bekle bir düşüneyim.
Düşün bakalım.
Hadi ben...
Aklıma geldi.
Anne, anne aklıma geldi.
Aklı, aklına geldi mi ne?
Benim de aklıma geldi. Benim de aklıma bir fikir geldi.
Senin de mi aklına geldi?
Anne, anne ben buraya geçeceğim. Bir bakacağım nere, neredeler diye. Sonra yastıklarla kendime köprü yapacağım.
Oo, çok mantıklı.
Oo, çok güzel fikir bu ya.
Evet, olabilir. Evet, bayağı mantıklı.
Geçeceğim.
Bence ilk önce şu taraftan dolan köprünün ya da köprüden geç.
Hadi. Hadi bakalım gel. Birbirine geç, dikkat et.
Buradakilerden ve sonra köprü oluştur kendine.
İyi de iki tane, iki tane yastıkla nasıl geçeceksin oraya?
Anne,
Bence geçebilir.
Ben çok merak ettim.
bebeğin kolu çıkmış.
Tamam tamam, kurtarırım ben onu.
Haydi Elif çabuk. Çabuk Ayşecik'le Boncuğu sen kurtaracaksın.
Bence Elif başarabilecek mi bakalım. Eğer yere düşersen kaybedersin.
Anne, anne yapabileceğim mi sence?
Görev.
Bence yapabilirsin. Hadi ben sana güveniyorum.
Bence çok zor. Lav yükseliyor, çabuk dikkatli ol, çok uzakta.
Ayşecik'le bebeği gördün mü?
Eyvah.
Ay Boncuğu.
Yere düşme sakın.
Ay dur. Ay çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Aa, böyle mi yapacaksın? Ben de yastıkla ucuzda kayarım sandım.
Bayağı güzel gidiyor.
Bu daha zekice.
Evet.
Dur bir saniye. Dur.
Anne, geçiyorum.
Kurtuluyor. Evet hadi çok az kaldı. Kurtarmana çok az kaldı.
Eyvah düşme. Düşme.
Kurtar onları. Hadi çok hızlı bir şekilde.
Eyvah, bir tanesini kurtar, bir tanesini.
Bravo. Evet. Sıra Eylül'de.
Diğerini Elif kurtaracak.
Eylül diğerini kurtaracakmış. Dikkatli.
Anne nasıl gideceğim?
Bilmiyorum. Hadi yapabilirsin.
Eylül bekle, Eylül yere değme.
Aferin sana.
Hadi hadi hadi.
Çok güzel. Bravo.
Kurtar kızımı, kurtar.
Aferin sana. Çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Ayşeciği kurtar. Ayşeciği kurtar.
Bravo ve aferin sana. Hadi şimdi oradaki köprüden çık ve hemen oraya geç.
<laughs> Eylül çekil. Yol ver ablama.
Çabuk, hızlı bir şekilde.
Bana getirmen lazım. Çabuk.
Aferin sana, bravo.
Eylül çabuk böyle yaptım anne.
Eylül tavşanını bırak oraya.
Getir getir bana getir dur.
Lavın üstüne basmasın.
Hayır hayır bana getirsin.
Evet, babana götüreceksin bebeği. Koş. Dikkatli bir şekilde götür.
Eylül al yastığı. Anne burası çok sallanıyor.
Çabuk dikkatli bir şekilde geçmen gerekiyor.
Anneciğim bebeğim bir şey.
Yavaş. Yavaş lütfen dur. Yavaş. Ha. Aferin aferin aferin.
Anne getirdim.
Oley yaşasın.
Ee, başardı. Bravo sana Elif.
Çok eğlenceli. Oley Elif ablam kurtardı seni. Bana kavuşturdu.
Evet, kavuşturdun.
Çok mutluyum.
Aferin sana Elif. Bravo. Görevini başarıyla tamamladı Elif.
Boncuğumuzu kurtar çabuk. Çabuk Eylül.
Aa, Eylül!
Eyvah Eylül ya.
Eylül yandın.
Eyvah.
Eylül kalk çabuk.
Lava düştüm.
Çok hızlı bir şekilde kalk.
Kurtar çabuk. Elif kurtar. Elif.
Son dakika köprüye çıktı. Aa, düşecek. Düşme. Düşme. Ablası onu kurtardı. Aferin size. Hadi Eylül, Boncuk seni bekliyor.
Koş yanacak.
Çabuk çabuk.
Dikkat.
Dikkatli Eylül, dikkat et. Lava düşme düşme bak.
Aa, düşecek. Yine düşecek.
Eyvah.
Arkadaşlar Eylül geçemedi. Bu taraftan geç Eylül, bu taraftan. Bu taraftan geç.
Dur.
Çık yukarı.
Baba, baba bir şey
Hayır hayır, bak şu köprüden geç. Şu köprüden geç. Geç çabuk.
Dikkat et Eylül sandalyelerden
Dikkatli ol.
Anne ya anne.
geçerken.
Dikkatli ol hadi bakalım.
Anne sallanıyor senden.
Ay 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 ay, lavlar çok yükseliyor hadi.
Lavlar yükseliyor çabuk.
Geçmen gerekiyor, çabuk ol. Aferin sana.
Bekle beni orada.
Arkadaşlar boncuğu kurtarmasına çok az kaldı. Hadi bakalım Eylül.
Boncuk seni kurtaracağım.
Evet hadi.
Üzülme sen.
Evet, biraz daha ileri atabilirsin.
Evet. Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun? Çok az kaldı. Hadi kurtarabilirsin boncuğu. Yapabilirsin Eylül. Bravo. Şimdi geri dönmen gerekiyor.
Kurtarabilecek mi?
Kurtaracak.
Eylül'ü lavların ortasına bırakacağım ben şimdi.
Eylül. Eylül nasıl alacaksın?
Eyvah. <laughs> Kafası karıştı. Eylül nasıl alacaksın? Eyvah Eylül kaldı. Yardım et çabuk. Çabuk.
Ablan yardıma geliyor. Bekle dur.
Bekle bekle düşersin bekle.
Dur. Eylül burada mahsur kaldı.
Yanarsın.
Ablan kurtaracak seni, bekle.
Eyvah. Elif geliyor. Orada dur.
Elif çabuk. Eylül orada mahsur kaldı. Lavlar çok yükseliyor. Hızlı olman gerekiyor.
Eyvah yanacak galiba. Eylül yanacak.
Eyvah, kurtarın beni.
Çabuk çabuk. Yol yap çabuk kardeşine.
Eylül ablan seni kurtarıyor.
Onu da koy. O daha dursun orada biraz ileri git.
Tamam. Şimdi geçmeye çalış Eylül. Eylül dikkat et.
Eylül çabuk eyvah.
Ablacığım seni seveyim.
Bravo.
Eyvah.
Çabuk.
Eyvah kurtardık en sonunda.
Hadi çabuk, hızlı hızlı.
Tamam dursun.
Köprüler kalsın. Başkalarına da lazım olur.
Aferin ve ve kavuştular.
Gene tamam mı? Hepsi mutlu mu? Bak bakalım.
Arkadaşlar kavuştu bebeklerimiz. Çok mutluyuz. Aferin sana Eylül.
Ebesin. Eylül'ü yakala çabuk. Eyvah. Dikkat et düşme lavlara.
Allah, lavlara düşecekler.
Lavlara düşme. Dikkat et.
Düşmeyin lavlara.
Eylül. Eylül çok güzel parkurda yarışıyor ya.
Eylül. Bravo.
Baba sonra Eylül beni yakalasın.
Evet. Hadi sen yakala bakalım.
Kardeşini yakalamaya çalış bakalım.
Hadi.
Lavlara dikkat edin.
Eyvah.
Düşmeyin.
Eyvah.
Eylül, Eylül lavlara düşecekti.
Az kalsın yanıyordu.
Çok iyi kurtuldu arkadaşlar.
Hadi. Yerlere değmeden yakala bakalım Eylül'ü. Ay.
Ay ay düşme dur.
<laughs> Az kalsın düşüyordu.
Lavlara düşmeyin, dikkat edin.
Yanacaktı Eylül.
Arkadaşlar, kızlar çok tehlikeli işler yapıyor ama. Ay, ebeledi.
Eyvah.
Eylül kalk çabuk.
Eylül yandı arkadaşlar.
Çabuk kalk.
Eyvah yanıyorum.
Eylül yanıyor. Kurtar çabuk.
Eylül'ü kurtarmanız gerekiyor. Yanıyor Eylül.
Ayakları yanmış Eylül'ün. Yanmış. <laughs> Bir de ayaklarına bakıyor.
Eylül bakayım ayaklarına yanmış mı?
Alev çıkıyor ayaklarından.
Ay evet.
Tamam şimdi.
Eylül sıra sende. Şimdi sen ablanı yakalayacaksın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım yerlere değmeden.
Ay lava düştün yine. Kalk çabuk.
Ben kurtarayım.
Yanıyorum.
Eyvah hop. Uf, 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 uf.
Kurtardı baban.
Yandı yandı yandı.
Evet evet yandı. Elif hazır mısın? Eylül seni yakalayacak.
Hadi.
Hadi bakalım Eylül.
Şimdi Eylül şimdi ablasını yakalayacak arkadaşlar. Bakalım yakalayabilecek mi? Ama yerlere değmeden. Yerde çünkü lav var.
Evet yerde lav var. Dikkat et düşme.
Hadi.
Hop.
Hadi.
Hadi bakalım.
Yakalayacağım seni şimdi.
Hoppa. Yakalayamaz ki bence. Elif çok hızlı. Dikkat et Elif düşme. Eyvah.
Eylül, Elif lavlara düşme. Eylül ablanı yakalayacaksın.
Yakala.
Şimdi.
Hadi. Hadi yakala.
Allah yakalayamadı dur.
Şimdi yakalarım seni.
Nasıl yakalayacaksın?
Nasıl yakalıyor? Onu kovalaman lazım. O seni kovalıyor.
Evet sen ablanı yakalayacaksın.
Hadi ablanı yakala.
Kaçayım, kaçmalıyım.
Hadi.
Sen kaçmayacaksın. Sen ablanı yakalayacaksın. Şapşik kafan mı karıştı?
Hadi. Ablanı yakala ablanı.
Kafası karıştı bunun ya.
Ablanı kovala.
Ablanı yakalaman gerekiyor çabuk.
Hadi. Hadi bakalım.
Yakala hadi hızlı.
Tavşan kaç. Tazı yakala. Tavşan kaç. Tazı yakala.
Eylül çok hızlı yakalaman gerekiyor.
Hadi.
Hızlı olman gerekiyor.
Ya yere bastı sanki.
Hadi lava basma. Dikkat et.
Yanarsın yere basarsan.
Çık. Aferin sana.
Bakayım ya.
Eyvah düşecekti.
Arkadaşlar Eylül ablasını bir türlü yakalayamadı ya.
Yakala yakala. Geri dön.
Şapşik.
Geri dön geri dön. Yakala geri dön.
Eylül yakala şu ablanı.
İkimizi yakalayacağım.
Elif, Elif çok hızlı kaçıyorsun. Yakalayamadı seni.
Elif onu yakalıyor, ben onu yakalıyor. Anlayamadım ben. Kim kimi?
Kafamız karıştı.
İkimizi yakaladım.
Hadi bakalım. Yere basma, yere basma.
Yakalayacak. Arkadaşlar yakalıyor.
Atmadım.
Yere basma. <laughs>
Allah geliyorlar.
Hayır, sıkıştıralım dur. İkimiz beraber Eylül.
Elif, Elif kaçman gerekiyor. Dikkat et lava basma. Ay düşecek çocuğum.
Elif yakalayacağım. Elif.
Kızımı bırak. Eylül yakalasın artık.
Ben önünü kestim.
Ne bekliyorsun? Hadi hızlı bir şekilde.
Önünü keseceğim ben. Elif.
Çabuk. Arkadaşlar sizce Eylül ablasını yakalayabilecek mi? Hadi bir yorumları da buluşalım.
Bu bir sanki yerde lav savaşı değil de parkur savaşına döndü.
Hadi yorumları bir yazın. Eylül ablasını yakalayabilecek mi? Elif çok hızlı kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar yakalayamayacak gibi sanki.
Yakala. Yere bastı.
Eylül yakala.
Ya yakaladı.
Yakaladı arkadaşlar, yakaladı.
Evet.
<laughs> Bravo. Bravo Elif, Eylül'e yakaladı ablasını.
Yakaladı.
Arkadaşlar yapabildiğimizi yaptık. Elimizden geleni yaptık. Videoyu sonlandırıyoruz.
Ben düzelteyim.
Abone olmayı, zilgine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Elimizden
Kız dur, baban da
Hoşçakalın.
elimizden geldiği kadar arkadaşlar sizleri eğlendirmeye çalıştık.
anlatsın. Evet.
çalıştık. Eğer siz de izleyip Part iki, bir saniye Elif.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar sizleri eğlendirmeye çalıştık. Eğer eğlendiyseniz ne mutlu.